Sizce felsefe ne olabilir?
Felsefe ne olabilir? E, felsefe herkese göre değişken bir şeydir. Felsefe bilimsel bir şey değildir. E, benim felsefem hayata e, her şeye rağmen umutla bakmak, e, her şeye rağmen hayatı sevmek, insanları kusuruyla kabul etmek ve hayatla kendi aranda memnun olunu, oyunu oynamaktır.
Peki ruh var mıdır size göre?
Tabii ki vardır.
Vardır. Vicdan nedir?
Vicdan insanın e, yüreğinden gelen sestir.
Peki sizce hayatta önemli şey nedir?
Her şeye rağmen e, barış ve huzurla yaşamak, insanları kusursuzca sevmektir.
Ruhun var olduğunu söylediğinize göre ruh ölümsüz müdür size göre?
Ölümsüzdür.
Hı. Tam bu kadar yeterli abi.
Ölen bedendir, ruhlar her zaman kalıcıdır.
Felsefe nedir?
Felsefe hayattır, yaşamaktır. Yaşamı sürdürmektir bence.
Tanıdığınız filozof var mı?
Tanıdığım filozof Einstein falan olabilir.
Peki vicdan nedir size göre? Vicdan ne açıdan değerli?
Vicdan nedir? Vicdan bir insanın kendini tatmin edeceği herhangi bir şey olabilir.
Hayatta en önemli şey nedir size göre?
Hayatta en önemli şey insanlık ve yaşamaktır.
Ruh var mıdır?
Ruh var. Senin şu anda konuştuğun bile ruhundan çıkan sestir.
Sizce felsefe ne olabilir?
Felsefe çalışmamdır, hayatımdır, mücadelemdir, düşüncelerimdir.
Sizce vicdan nedir?
Vicdan insanın kalbidir, düşüncesidir, mücadelesidir.
Peki ruh var mıdır size göre?
Bir insan ruhsuz yaşar mı?
Vardır yani size göre.
E, tabii ki vardır. İnsanoğlu ruhsuz yaşar mı? Değil insanoğlu, canlı olan herkeste ruh vardır.
Hayatta en önemli şey ne görüyorsunuz?
Ben hayatta en önemli şey olarak yaşamdan sonra gelen şey düşüncendir, mücadelendir.
Peki bazı peki bazıları diyor Allah yok. Buna ne dayanarak söylüyorlar?
Ya olur mu öyle şey mi olur? O onların düşünceleridir ama öyle değil, öyle bir şey yok. Allah yoksa yer gök de yoktur. Yaşam da yoktur, insan da yoktur. Hiçbir şey yoktur.
Sizce felsefe ne olabilir?
E, yaşamak ve e, ölümdür.
Tamam. Tanıdığınız filozof var mı?
E, Ahmed Hani bir de e, e, hangisi? Said Nursi.
Tamam. Sizce vicdan nedir?
E, vicdanda gönlünün rahat olması, işte hayata rahat bakman.
Hayatta önemli şey nedir?
E, öncelikle e, e, vicdanen insan olmak, bir de e, mesela para kazanmak, rahat bir hayata.
Felsefe ne olabilir?
Bence felsefe demek e, kültür demek, edebiyat demek, e, toplum demek felsefe.
Peki e, felsefeyi bu açıdan tanımladığınıza göre sizin yaşam felsefeniz ne olabilir?
Benim yaş- e, yaşam felsefem, e, yaşadığım ortam, yaşadığım toplum, bu kadar yani.
Yaşam. Bu kadar. Vicdan nedir size göre?
Bence vicdan e, kişiye göre değişen bir şeydir. E, her insanın vicdanı farklıdır. Bazı insanlar var çok kötü huylu, bazı insanlar var çok iyi huylu. Vicdan bu demek bence.
Hayattaki en önemli şey ne olarak biliyorsunuz? Size göre ne olabilir?
Bence hayattaki en önemli şey iyi yaşamak, dini iyi yaşamak. E, her şeyin temeli bence dindir. Bir insanda e, din oldu mu hani her şey yoluna girer, düzen oluşur.
Peki ruh var mıdır size göre? Ruhun var olduğunu savunuyor musunuz?
Bence ruh vardır.
Var. Peki.
Vicdan içinizdeki sesi en iyi yere yönetmek.
Yönetmen. Peki varlık nedir size göre? Varlığı ne açıdan tanımlarsınız?
Varlığın en güzeli, yaşamın en güzel tarzı.
Felsefe hakkında. Sizce felsefe ne olabilir?
İnsanın dünyaya bakış açısıdır.
Bakış açısı. Tanıdığınız filozof var mı?
Tabii.
Alabilir.
Örneğin Nietzsche, Friedrich Nietzsche.
Nietzsche. Vicdan nedir size göre?
Vicdan insan duyguları arasındaki en kutsal duygudur.
En kutsal duygu.
Evet.
Peki sizce ruh var mıdır?
Tabii vardır.
Açıklayabilir misiniz? Ruh ölümsüz müdür ya da ruh var olduğuna kanıt ya da
Ruh bilimsel olarak elle görülen, göz elle tutulan, gözle görülen bir şey değildir. Değildir. Ama vardır çünkü e, inancımıza göre vardır. Bir de e, ruhun varlığı bilimsel olarak da şu an var olduğu öngörülüyor yani.
Evet.
Ama tespit edilmemiştir yani.
Tamam, çok.